1. Kısım 3. Bölüm. Beyefendi nasıl arzu ederlerse. J.B. Hobson'ın mektubu gelmeden 3 saniye öncesine kadar bırakın tek boynuzun peşine düşmeyi, Kuzeybatı geçidinden geçmeyi denemeyi dahi aklıma getirmezdim. Saygıdeğer Donanma Bakanı'nın mektubunu okuduktan 3 saniye sonra ise gerçek amacımın, hayatımın yegane hedefinin bu kaygı verici canavarı avlamak ve dünyayı bu canavardan temizlemek olduğunu nihayet anlamıştım. Bununla birlikte yorucu bir yolculuktan henüz dönmüştüm. Yorgundum ve istirahate hasrettim. Tek isteğim ülkeme, dostlarıma, Jardin des Plantes'taki küçük konutuma, pek kıymetli koleksiyonlarıma kavuşmaktı. Ancak bütün bunlar bana engel olamadı. Her şeyi, yorgunluğu, dostlarımı ve koleksiyonlarımı unuttum ve hiç düşünmeden Amerikan hükümetinin teklifini kabul ettim. Kaldı ki diye düşündüm, bütün yollar Avrupa'ya çıkar ve tek boynuz da beni Fransa kıyılarına sürükleme nezaketini gösterecektir. Bu asil hayvan sırf beni memnun etmek için Avrupa sularında yakalanmasına izin verecek ve ben de Doğa Tarih Müzesi'ne bu hayvanın fil dişi mızrağının en az yarım metresini götüreceğim. Ancak o zaman gelene kadar söz konusu narvali, Pasifik Okyanusu'nun kuzeyinde aramam gerekiyordu. Buysa Fransa'ya dönmek için tam zıt istikamete giden bir yola sapmak demekti. Konsey diye haykırdım sabırsız bir sesle. Konsey benim uşağımdı. Bana bütün seyahatlerimde eşlik eden sadık bir delikanlı. Çok sevdiğim ve bana bu sevgimin karşılığını layıkıyla veren mert bir filamandı. Yaratılış bakımından soğukkanlı, prensip olarak düzenli, alışkanlık olarak azimli olan bu varlık, hayatın sürprizlerine pek şaşırmaz, ellerini büyük bir ustalıkla kullanır, her türlü hizmeti yerine getirirdi ve ismine rağmen asla tavsiye vermezdi. Konsey Fransızca'da tavsiye demektir. Hatta istenmeyen türden tavsiyelerde dahi bulunmazdı. Konsey bizim Jardin des Plantes'taki küçük muhitimize mensup bilginlerle düşe kalka bu konularda bilgi sahibi haline gelmişti. Konsey'in şahsında doğa bilimindeki sınıflandırmalar konusunda son derece bilgili, şubelerin, grupların, sınıfların, alt sınıfların, takımların, familyaların, cinslerin, alt cinslerin, türlerin ve varyetelerin bütün dağılımlarını bir akrobat ustalığıyla sayıp dökebilen bir uzmana sahiptim. Ancak Konsey'in ilmi bununla sınırlıydı. Sınıflandırmak onun hayatıydı ve bundan daha fazlasını bilmiyordu. Sınıflandırma teorisinde son derece bilgili ancak pratikte pek de tecrübe sahibi olmayan Konsey'in bir ispermeçet balinasını bir dişsiz balinadan ayırt edebileceğini sanmıyorum. Yine de Konsey ne kadar mert, ne kadar asil bir delikanlıydı.
Conseil o zamana kadar tam 10 yıldır bilimin beni sürüklediği her yerde bana eşlik etmişti. Çıkılan herhangi bir seyahatin uzunluğu veya yorgunluğuyla ilgili tek bir kelime etmişliği bile yoktu. Çin'e veya Kongo'ya, ne kadar uzak olursa olsun herhangi bir ülkeye gitmek üzere bavulumu toplamaya hiçbir zaman itiraz etmemişti. Neresi olursa olsun hiç sesini çıkarmadan her yere gelmişti. Zaten kendisi her türlü hastalığa meydan okuyan sağlam bir sıhhate ve güçlü kaslara sahipti. Fakat onda sinirden eser yoktu. Manevi anlamda demek istiyorum. Bu delikanlı 30 yaşındaydı. Onun yaşıyla efendisinin yaşı arasındaki oransa 15'e 20 idi. O sırada 40 yaşında olduğumu bu şekilde dile getirdiğim için beni affedin. Bununla birlikte Conseil'in bir kusuru vardı ki o da resmiyet delisi olduğundan benimle hep rahatsız edici ölçüde üçüncü şahısta konuşmasıydı. Conseil diye bir kez daha haykırdım ve bir yandan da heyecandan titreyen ellerimle "Conseil" diye bir kez daha haykırdım ve bir yandan da heyecandan titreyen ellerimle gidiş için hazırlık yapmaya başladım. Elbette bu son derece sadık delikanlıdan emindim. Normalde bana yapacağım seyahatlerde eşlik etmek isteyip istemediğini asla sormazdım. Ancak bu kez bir fırkateyni bir ceviz kabuğu gibi batırabilecek güçte bir hayvanın peşine düşmek üzere çıkılacak ucu açık bir sefer, tehlikeli bir girişim söz konusuydu. Bu dünyanın en kayıtsız insanının bile bir an durup düşünebileceği bir durumdu. Acaba Conseil ne diyecekti? "Conseil!" diye haykırdım üçüncü kez. Ve Conseil çıka geldi. "Beyefendi beni mi çağırdılar?" dedi içeri girerken. "Evet evlat, eşyamı hazırla. Kendin de hazırlan. 2 saat içinde yola çıkıyoruz." "Beyefendi nasıl arzu ederlerse," diye cevap verdi Conseil sakince. "Kaybedecek bir saniyemiz bile yok. Bütün seyahat gereçlerimi, kıyafetlerimi, gömleklerimi, çoraplarımı bavuluma koy. Saymana gerek yok. Alabildiğin kadar çok al ve acele et." "Peki ya beyefendinin koleksiyonları ne olacak?" diye bir tespitte bulundu Conseil. "Onlarla daha sonra ilgileniriz," dedim. "Nasıl olur? Beyefendinin arçeeteryumları, hirakoteryumları, oredontları, çeropotamusları ve diğer fosillere ne olacak? Onları otelde muhafaza ederler. Peki ya beyefendinin canlı babirusası? Biz yokken onu beslerler. Zaten hayvanat bahçemizi Fransa'daki adresimize göndermelerini söyleyeceğim. Yani Paris'e dönmüyor muyuz? Diye sordu Conseil. Tabii dönüyoruz, elbette dönüyoruz, diye kaçamak bir cevap verdim. Fakat dolambaçlı bir yoldan döneceğiz. Beyefendi nasıl dolanmak isterse. Ah, çok da mühim bir şey değil aslında. Biraz dolaylı bir yoldan gideceğiz, hepsi bu. Abraham Lincoln'da seyahat edeceğiz. Beyefendi nasıl uygun görürlerse, diye cevap verdi Conseil sakince.
Dostum biliyorsun burada canavardan, o meşhur narvalden bahsediyoruz. Denizleri ondan temizleyeceğiz. Geniş denizaltı yataklarının gizemleriyle ilgili 4 sayfalık formada 2 ciltlik bir eserin yazarı, Kumandan Farragut'la o yolculuğa çıkmamazlık edemez. Bu şanlı fakat aynı zamanda tehlikeli bir misyon. Nereye gittiğimizi bilmiyoruz. Bu hayvanlar çok kaprisli olabilirler. Ama yine de gideceğiz. Gözü hiçbir şeyden korkmayan bir kumandanımız var. Beyefendi ne yaparsa ben de onu yaparım, diye cevap verdi konsey. Ama iyice bir düşün. Senden hiçbir şey gizlemek istemiyorum. Bu o geri dönüşü olmayan yolculuklardan biri olabilir. Beyefendi nasıl arzu ederlerse. 15 dakika sonra bavullarımız hazırdı. Konsey onları bir çırpıda hazırlamıştı ve ben hiçbir şeyin eksik olmadığından emindim. Zira bu delikanlı gömlekleri ve kıyafetleri sınıflandırmada da kuşları veya memelileri sınıflandırmada olduğu kadar başarılıydı. Otelin asansörü bizi asma kattaki hole bıraktı. Zemin kata giden birkaç basamağa indim. Sürekli olarak hatırı sayılır bir kalabalığın kuşatması altında bulunan geniş kontuarda hesabı ödedim. İçleri samanla doldurulmuş hayvanlardan ve kurutulmuş bitkilerden oluşan balyalarımın Paris'e gönderilmesi için gerekli talimatı verdim. Babirusa'nın beslenmesi için yeteri kadar para bıraktım ve peşimden gelen Conseil ile birlikte derhal bir araca atladım. Bir seferi 20 frank tutan araç Broadway'den Union Meydanı'na kadar indi. Bowery sokağı kavşağına kadar 4. caddede ilerledi. Catherine sokağa saptı ve 34. rıhtımda durdu. Burada Catherine feribotu insanlar, atlar ve aracımız olmak üzere hepimizi East River'ın sol yakasında yer alan ve New York'un önemli bir eklentisi olan Brooklyn'e taşıdı. Ve birkaç dakika sonra her iki bacasından kapkara dumanlar kusan Abraham Lincoln'ın demirlenmiş olduğu rıhtıma geldik. Bagajlarımız derhal fırkateynin güvertesine nakledildi. Ben de hızla güverteye çıktım ve kumandan Farragut'u sordum. Tayfalardan biri beni kıç güverteye götürdü. Burada kendimi elini bana doğru uzatmış, hoş görünümlü bir subayın karşısında buldum. "Bay Pierre Aronnax değil mi?" dedi bana. "Ta kendisi," diye cevap verdim. "Siz de kumandan Farragut olmalısınız." "Ta kendisi. Hoş geldiniz Bay Profesör. Kamaranız sizi bekliyor." Selam verdim ve kumandanı demir alma işlemleriyle meşgul halde bırakarak bana ayrılan kamaraya gittim. Abraham Lincoln bu yeni hedef için kusursuz bir seçimdi ve bu hedef doğrultusunda mükemmel bir şekilde düzenlenmişti. Bu buhar basıncının atmosferin 7. katına kadar ulaşmasına imkan taşıyan aşırı kuvvetli ısıtıcılarla donatılmış çok süratli bir fırkateyndi. Bu basınçla gemi saatte ortalama 18,30 millik bir hıza ulaşıyordu. Bu hatırı sayılır bir hız olmakla birlikte devasa balinayla mücadele etmek için yetersizdi. Fırkateynin içinde yapılan düzenlemeler bahri niteliklerine muadildi. Subayların yemek salonuna açılan kıç tarafında yer alan kamaramdan çok memnun kaldım. "Burada rahat ederiz," dedim Conseil'e. "Beyefendi mazur görürlerse," diye cevap verdi Conseil.
Bir şeytan minaresinin kabuğu içinde yaşayan bir yengeç kadar rahat edeceğiz. Kunse'yi bavullarımızı açıp uygun şekilde yerleştirmek üzere kamarada bıraktım ve demir alma hazırlıklarını incelemek üzere güverteye çıktım. Tam o sırada kumandan Farragut, Abraham Lincoln'ı Brooklyn rıhtımına bağlayan son palamarları çözdürüyordu. Yani 15 dakika, hatta daha az bir süre geç kalmış olsaydık, fırkateyn bensiz yola çıkacaktı ve ben ileride kimilerinin gerçek olduğuna inanmayacağı bu sıra dışı, doğaüstü, tahayyül edilemez seferi kaçıracaktım. Ancak kumandan Farragut'un hayvanın en son görüldüğü denizlere ulaşmak için kaybedecek ne bir günü ne de bir saati vardı. Kumandan çarkçı başını çağırttı. "Basınç tam mı?" diye sordu. "Evet efendim," diye cevap verdi çarkçıbaşı. "Go ahead!" diye haykırdı kumandan Farragut. Yani tam yol ileri. Basınçlı havayla çalışan aletler aracılığıyla makine dairesine iletilen bu emirle birlikte makineciler başlangıç çarkını harekete geçirdiler. Yarı açık kapakçıklardan hızla dışarı çıkan buhar ıslık çaldı. Uzun yatay pistonlar inledi ve kumanda milinin bağlantı kollarını itti. Pervanenin kanatları gittikçe artan bir hızla suları dövmeye başladı ve Abraham Lincoln kendisine eşlik eden izleyicilerle dolu yüzlerce feribotun ve tender'ın ortasında azametle ilerledi. Brooklyn'in rıhtımlarıyla New York'un East River'a kıyısı olan bütün bölümleri meraklı izleyicilerle doluydu. 500 bin göğüsten arka arkaya 3 hurra koptu. Mahşeri kalabalığın üzerinde binlerce mendil sallandı ve Abraham Lincoln, New York şehrini oluşturan yarımadanın ucundaki Hudson Nehri sularına gelene kadar onu selamlamaya devam etti. O anda fırkateyn New Jersey tarafından ırmağın villalarla dolu muhteşem sağ kıyısını takip ederek en büyük toplarıyla kendisini selamlayan kalelerin arasından geçti. Abraham Lincoln top atışlarına 39 yıldızıyla mizana direğinin gizinde pırıl pırıl parlayan Amerikan bayrağını 3 kez çekip indirerek karşılık verdi. Daha sonra Sandy Hook kıyı dilinin oluşturduğu iç körfezin içine dönen yol gösterici kanalı geçmek üzere yön değiştirdi ve binlerce izleyicinin bir kez daha yankılanan tezahüratları arasında bu kumlu araziyi yalayıp geçti. Hala fırkateyni izlemeye devam eden botlardan ve tenderlardan oluşan kortej, çifte ışığıyla New York Darboğazı'nın girişini işaret eden fener gemisi açıklarına kadar peşimizi bırakmadı. O sırada saat 3'ü gösteriyordu. Kılavuz kaptan filikasına bindi ve rüzgar altında kendisini beklemekte olan küçük uskunaya döndü. Kazanlar harlandı ve pervane suları daha hızlı dövmeye başladı. Fırkateyn Long Island'ın sarı sığ kıyısı boyunca ilerledi ve akşam saat 8'de Kuzeybatı Fire Island'ın ışıkları kaybolduktan sonra son sürat Atlantik'in karanlık sularına daldı. 1. Kısım 4. Bölüm. Ned Land.
Kumandan Farragut kumanda ettiği fırkateyne layık iyi bir denizciydi. Gemisiyle tek yürek, gemisinin ruhuydu. Balina meselesine gelince, Kumandan Farragut'un zihninde bununla ilgili en ufak bir şüphe yoktu. Kumandan gemisinde bu hayvanın varlığından şüphe duyulmasına izin vermiyordu. Nasıl bazı yaşlı kadınlar Leviathan'a inanırsa, ki bu eski ahitte geçen bir deniz canavarı, Kumandan Farragut da balinanın varlığına mantığıyla değil yüreğiyle inanıyordu. Böyle bir canavar vardı. Kendisi denizleri ondan kurtaracaktı. Buna yemin etmişti. O bir tür Rodos şövalyesi, adasını mahveden yılana karşı yürüyen bir Dieudonné de Gozon'du. Ya kumandan Farragut Narval'i öldürecek ya da Narval kumandan Farragut'u öldürecekti. Bunun ortası yoktu. Mürettebat da kaptanıyla hemfikirdi. Aralarında ettikleri sohbetler, giriştikleri tartışmalar, çeşitli karşılaşma olasılıklarıyla ilgili öne sürdükleri tahminlerle geniş okyanus yüzeyine dair yaptıkları gözlemler dinlemeye değerdi. Baba Fingo direklerinde nöbet tutmak için birden fazla gönüllü oluyordu. Aynı insanlar başka her türlü koşulda böyle bir angaryaya lanet okurdu. Güneş bir günlük döngüsünü tamamlayana kadar gemi direği ayakları, güvertenin tahtaları üzerinde cayır cayır yanan ve yerinde duramayan tayfalarla dolu oluyordu. Oysa Abraham Lincoln'ın pruvası henüz Pasifik'in endişe verici sularına ulaşmamıştı bile. Mürettebata gelince tek istekleri tek boynuzla karşılaşmak, onu zıpkınlamak, güverteye çıkartmak ve parçalamaktı. Hepsi de denizi büyük bir dikkatle gözlüyordu. Öte yandan kumandan Farragut, ister Miço, ister tayfa, ister ikinci kaptan, ister subay, hayvana haber verecek ilk kişiye 2000 dolar gibi bir meblağ vereceğinden söz etmişti. Artık Abraham Lincoln'ın güvertesinde gözlerin ne kadar açık olduğunu siz düşünün. Bana gelince, ben de diğerlerinden geri kalmıyor, günlük gözetleme payımı kimselere kaptırmıyordum. Fırkateynin adı pekala Argos da olabilirdi. Argos Yunan mitolojisinde yüz gözlü canavar anlamına gelir. Uyurken dahi birkaç gözü açık kalırdı. Bir tek Kunsey hepimizin yüreğini tutuşturan meseleye dair takındığı umursamazca tavırla bizden ayrılıyor, güvertede hakim olan genel coşkuya ters düşüyordu. Kumandan Farragut'un gemisini büyük bir özenle devasa balinayı yakalamaya elverişli araçlarla donattığını daha önce belirtmiştim. Bir balina gemisi bundan daha iyi silahlarla donatılamazdı. Elle atılan zıpkından kancalı oklar fırlatan alay bozan tüfeklerine, uzun namlulu av tüfeklerinin patlayıcı mermilerine kadar bilinen her türlü araç gerece sahiptik. Baş kasara üzerinde bir modeli 1867'deki Dünya Fuarı'nda sergilenmesi gereken, namlu dibinden doldurulan, çeperleri son derece kalın, çapı ise çok küçük, son model bir top yer almaktaydı. Amerikan menşeli bu kıymetli araç hiçbir güçlük çekmeden 4 kilogram ağırlığındaki konik bir mermiyi ortalama 16 kilometre uzağa fırlatacak kapasiteye sahipti. Kısacası Abraham Lincoln imha silahlarının hiçbirinden yoksun değildi. Ancak fırkateyn bunlardan çok daha iyisine, zıpkıncılar kralı Ned Land'e sahipti.
Ned Land sıra dışı bir el becerisine sahip, kendi tehlikeli işinde rakip tanımayan bir Kanadalıydı. Beceri ve soğukkanlılık, cüretkarlık ve kurnazlık. Ned Land bu niteliklerin hepsine en üst seviyede sahipti. Onun zıpkın darbesinden kaçabilmesi için bir dişsiz balinanın son derece kurnaz, bir ispermeçet balinasınınsa olağanüstü açık göz olması gerekirdi. Ned Land aşağı yukarı 40 yaşlarındaydı. Uzun boylu, boyu altı İngiliz ayağından uzundu. Güçlü yapılı, ciddi tavırlı, ketum, kimi zaman şiddetli, kendisine karşı gelindiğinde son derece hiddetli bir adamdı. Şahsı, bilhassa fizyonomisini olağanüstü şekilde vurgulayan delici bakışı dikkat çekiciydi. Kumandan Ferragut'un bu adamı gemiye almakla akıllıca davrandığına inanıyordum. Ned Land, görüş ve kol gücü bakımından tek başına bütün mürettebata bedeldi. Onu aynı zamanda her an ateşlenmeye hazır bir top görevi gören güçlü bir teleskoba benzetebilirdim. Kanadalı demek Fransız demektir ve Ned Land'in ne kadar ketum olursa olsun bana karşı özel bir sempatisi olduğunu belirtmem gerekir. Şüphesiz onu bana yaklaştıran milliyetimdi. Bu onun için Rabelais'nin bazı Kanada eyaletlerinde hala geçerli olan kadim dilini konuşmak, benim içinse duymak için bir fırsattı. Zıpkıncının ailesi Quebec'liydi ve bu şehrin Fransa'ya ait olduğu dönemde gözü pek balıkçılardan oluşan bir boy oluşturuyorlardı. Ned yavaş yavaş sohbet etmenin tadına vardı. Onun kutup denizlerinde başından geçen maceralarını anlatışını dinlemeyi seviyordum. Avlarını ve mücadelelerini etkili ve doğal bir şiirsellikle anlatıyordu. Anlatışı epik bir biçim alıyor ve ben, yüksek kutup bölgelerinin İlyadas'ını okuyan Kanadalı bir Homeros'u dinlediğime inanıyordum. Şu an bu gözü pek yoldaşı bugün tanıdığım şekliyle tasvir ediyorum. Zira ikimiz en korkunç koşullarda doğan ve pekişen o sarsılmaz dostlukla birbirine bağlı iki eski dost haline geldik. Ah yiğit Ned! Sırf seni daha uzun süre hatırlayabilmek için bir yüzyıl daha yaşamayı isterdim. Peki deniz canavarı meselesinde Ned Land'in fikri neydi? Onun tek boynuza kesinlikle inanmadığını ve gemide genel kanaate katılmayan yegane kişi olduğunu itiraf etmem gerek. Hatta Ned bu konuyu ele almaktan kaçınıyordu. Bense onunla bir gün mutlaka bu meseleyi konuşmam gerektiğine inanıyordum. Muhteşem bir 30 Temmuz akşamı, yani yola çıkışımızdan 3 hafta sonra, Fırkateyn Cabo Blanco açıklarında, Patagonya kıyılarının rüzgar altı tarafına 30 mil mesafede bulunuyordu. Oğlak dönencesini geçmiştik. Güneyde 700 milden daha az bir mesafede Magellan Boğazı başlıyordu. 8 güne kalmadan Abraham Lincoln, Pasifik sularında seyretmeye başlayacaktı. Ned'le ben kıç güvertede oturmuş, insan gözünün bugüne kadar derinliklerine nüfuz edemediği o gizemli denize bakarak havadan sudan konuşuyorduk. Sohbeti gayet doğal bir tavırla tek boynuza getirdim ve yaptığımız seferin başarısına veya başarısızlığına dair çeşitli ihtimalleri ele almaya başladım. Daha sonra Ned'in pek bir şey söylemeden benim konuşmama izin verdiğini görünce onu daha doğrudan bir şekilde konuya dahil etmeye çalıştım. "Nasıl olur Ned?" diye sordum ona.
Nasıl olur da peşine düştüğümüz balinanın var olduğuna ikna olmazsınız? Bu derece inançsız olmak için bir takım özel nedenleriniz mi var? Zıpkıncı cevap vermeden önce bana bir an baktı. Her zaman yaptığı bir hareketle eliyle geniş alnına vurdu. Derin düşüncelere dalmış gibi gözlerini kapattı ve nihayet şunları söyledi. Belki de vardır Bay Aronnax. Oysa meslekten balina avcısı olan, büyük deniz memelilerini yakından tanıyan ve hayal gücü itibarıyla dev balina ihtimalini çok daha kolaylıkla kabullenmesi gereken sizin, bu tür koşullar altında bundan şüphe edecek son kişi olmanız gerekirdi. Sizi yanıltan da bu Bay Profesör, diye cevap verdi Ned. Halktan kişiler bugün hala uzayı delip geçen olağanüstü kuyruklu yıldızlara veya yer kürenin içinde oturan büyük tufan öncesi canavarların varlığına inanabilir. Fakat ne bir gökbilimci ne de bir jeolog bu tür efsanelere inanır. Balina avcısı için de aynı şey geçerli. Pek çok balinanın peşine düştüm, çok sayıda balinayı zıpkınladım, birçoğunu öldürdüm. Ancak ne kadar güçlü, ne kadar donanımlı olurlarsa olsunlar, ne kuyrukları ne de savunma araçları bir buharlı geminin sac levhalarını delecek kapasiteye sahipti. Bununla birlikte narvalin dişiyle bir uçtan bir uca delinmiş gemilerden bahsediliyor Ned, dedim. Ahşap gemiler için bu mümkün, diye cevap verdi Kanadalı zıpkıncı. Gerçi ben böyle gemiler görmüş de değilim. Kısacası aksi ispatlanana kadar böyle bir etki yaratabilecek balinaların, ispermeçet balinalarının ya da tek boynuzların varlığını reddediyorum. Şimdi beni dinleyin Ned. Hayır Bay Profesör, hayır. Her şey olabilir ama bu asla. Belki devasa bir ahtapot. O hiç olmaz Ned. Ahtapot bir yumuşakçadır. Adı bile ne kadar kemiksiz bir canlı olduğunu kanıtlıyor. İsterse 500 ayak uzunluğunda olsun, omurgalılar şubesine ait olmayan ahtapot, Scotia veya Abraham Lincoln gibi gemiler için tamamen zararsızdır. Yani krakenlerin veya bu tür başka canavarların icraatlarını efsaneler kategorisine atmamız gerekir. O halde Bay Doğa Bilimci, diye devam etti Ned Land oldukça alaylı bir biçimde, siz devasa bir balinanın varlığını kabul etmekte ısrar ediyorsunuz. Evet Ned, ve bunu size olguların mantığına dayanan bir kanaatle söylüyorum. Kuvvetli bir yapıya sahip, tıpkı dişsiz balinalar, ispermeçet balinaları veya yunuslar gibi omurgalılar şubesine mensup ve delici gücü had safhada boynuz şeklinde bir savunma silahıyla donanmış bir memelinin varlığına inanıyorum. Hı hı, dedi zıpkıncı, kafasını ikna olmak istemeyen bir adamın tavrıyla sallayarak. Mert Kanadalı, şunu bir düşün, diye sözlerime devam ettim. Eğer böyle bir hayvan varsa, okyanusun derinliklerinde yaşıyorsa, su yüzeyinin birkaç mil altında yer alan su tabakalarında dolaşıyorsa, zorunlu olarak her türden kıyaslamaya meydan okuyacak dayanıklılıkta bir organizmaya sahip demektir. Neden bu kadar güçlü bir organizmaya sahip olsun ki? Diye sordu Ned.
Zira derin su tabakalarında hayatta kalmak ve basınca direnmek için her türlü hesabı aşan bir kuvvet şarttır. Gerçekten mi? Dedi Ned bana dönüp göz kırparak. Gerçekten. Şimdi vereceğim birkaç rakam bunu size kolayca kanıtlayacak. Ah rakamlar, diye devam etti Ned. İnsan rakamları istediği gibi evirip çevirebilir. İş dünyasında evet ama matematikte hayır Ned. Dinleyin beni. Diyelim ki atmosferin basıncı 32 ayak yüksekliğinde bir su sütununun basıncına eşit. Gerçi su sütununun yüksekliği daha az olacaktır. Zira burada söz konusu olan yoğunluğu tatlı suya nazaran daha fazla olan deniz suyu. Her neyse, suya daldığınızda Ned, üzerinize binen her 32 ayak yüksekliğindeki su için vücudunuz o kadar atmosfer basıncına eşit bir basınca, yani her santimetre kare başına 1 kilogramlık bir ağırlığa dayanmak zorunda kalacaktır. Buna göre 320 ayakta bu basınç 10 atmosfere, 3200 ayakta 100 atmosfere ve 32.000 ayak, yani aşağı yukarı 2,5 fersahta 1000 atmosfere eşit olacaktır. Bu da şu demektir. Eğer okyanusta bu kadar derine ulaşabilecek olsanız, vücut yüzölçümünüzün her bir santimetre karesi 1000 kilogramlık bir basınca maruz kalacaktır. Ve şimdi sorarım size Yiğit Ned, vücut yüzölçümünüzün kaç santimetre kare olduğundan haberiniz var mı? Hiçbir fikrim yok Bay Aronnax. Aşağı yukarı 17.000. O kadar çok mu? Dahası atmosfer basıncı gerçekte santimetre kare başına 1 kilogramdan biraz daha fazla olduğundan sizin 17.000 santimetre karelik vücudunuz şu an 17.568 kilogramlık bir basınca dayanıyor. Ve ben bunun farkında bile değilim. Ve siz bunun farkında bile değilsiniz. Eğer böyle bir basıncın altında ezilmiyorsanız, bunun nedeni havanın vücudunuzun içine eşit bir basınçla giriyor olmasıdır. Bu sayede birbirini etkisiz hale getiren iç basınçla dış basıncın arasında mükemmel bir denge kuruluyor ve bu da sizin her iki basınca da zahmetsizce dayanmanızı sağlıyor. Fakat suda durum bambaşka. Evet, anlıyorum, diye cevap verdi Ned biraz daha ilgiyle. Bunun nedeni etrafımın suyla çevrili olması ve suyun içime girmemesi. Kesinlikle öyle Ned. Bu hesaba göre deniz yüzeyinin 32 ayak aşağısında 17.568 kilogramlık bir basınca, 320 ayak aşağıda bu basıncın 10 katına, yani 175.680 kilogramlık bir basınca, 3200 ayak aşağıda aynı basıncın 100 katına, yani 1.756.800 kilogramlık bir basınca ve nihayet 32.000 ayak aşağıda aynı basıncın 1000 katına, yani 17.568.000 kilogramlık bir basınca maruz kalırdınız. Bu da demek oluyor ki hidrolik bir makinenin plakalarının arasından geçmişsiniz gibi dümdüz olurdunuz.
Vay canına, dedi Ned. Şimdi benim yiğit zıpkıncım, eğer birkaç yüz metre uzunluğa ve aynı nispette genişliğe sahip, yüz ölçümleri milyonlarca santimetre kareyle ifade edilen omurgalılar bu kadar derinlerde hayatta kalabiliyorlarsa, onların maruz kaldığı basıncı milyarlarca kilogram olarak hesaplamak gerekir. Şimdi, böyle basınçlara dayanabilmesi için iskeletlerinin nasıl bir dirence, organizmalarının nasıl bir güce sahip olması gerektiğini varın siz hesap edin. Zırhlı fırkateynler gibi 8 inçlik sac levhalardan oluşmuş olmaları gerekir, diye cevap verdi Ned. Aynen dediğiniz gibi. Ve şimdi de bir geminin omurgasına bir ekspres tren hızıyla atılan böyle bir kütlenin verebileceği zararı hayal edin. Evet, doğrudur. Belki, diye cevap verdi bu rakamlar karşısında bocalayan fakat hala teslim olmak istemeyen Kanadalı zıpkıncı. O halde sizi ikna edebildim mi? Beni bir konuda ikna ettiniz Bay Doğa Bilimci. O da eğer denizlerin derinliklerinde böyle hayvanlar varsa, bu hayvanların zorunlu olarak sizin dediğiniz kadar güçlü olmaları gerektiği. Peki ama eğer böyle hayvanlar yoksa o zaman Scotia'nın başına gelen kazayı nasıl açıklıyorsunuz inatçı zıpkıncı? Bu belki de diye başladı Ned tereddüt ederek. Hadi devam edin. Bu belki de gerçek değildir, diye cevap verdi Kanadalı, farkında olmadan Arago'nun meşhur cevabını tekrar ederek. Arago, Fransız matematikçi, fizikçi, gökbilimci ve siyasetçi bir bilim insanıdır. Ancak bu cevap sadece zıpkıncının ne kadar inatçı bir adam olduğunu kanıtlıyordu. O gün Ned'i daha fazla zorlamadım. Scotia'nın başına gelen kaza inkar edilecek gibi değildi. Gemide açılan delik o kadar gerçekti ki onu kapatmak gerekmişti ve bana kalırsa bir deliğin varlığı bundan daha kesin bir şekilde kanıtlanamazdı. Bu delik durup dururken açılmamıştı ve bunun müsebbibi denizaltı kayaçları veya denizaltı aygıtları olmadığına göre buna mutlaka bir hayvanın delici silahı yol açmıştı. Kanımca ve daha önce saydığımız bütün nedenlerden ötürü söz konusu hayvan omurgalılar şubesine, memeliler sınıfına, balıksılar grubuna ve son olarak balinalar takımına mensuptu. Hangi familyaya, dişsiz balinalar, ispermeçet balinaları veya yunuslar familyasına mı dahil edilmesi gerektiğine, hangi cinse mensup olduğuna, hangi türe koymanın daha uygun olacağına karar vermeye gelince. Bunlar daha sonra aydınlatılması gereken meselelerdi. Ve bu meseleleri çözmek için de bu meçhul canavarı teşrih etmek, teşrih etmek için yakalamak, yakalamak için zıpkınlamak ki bu Ned Land'in işiydi, zıpkınlamak için görmek ki bu da mürettebatın işiydi ve nihayet görmek için de onunla karşılaşmak şarttı. Oysa bu sonuncu koşulun gerçekleşmesi tamamen şansa kalmıştı.